Tam destek. Sıfır, başla.
Ana Kuzusu TRT1 ekranlarında bütün hızı, heyecanı ve coşkusuyla sürüyor.
İlayda öleceğim şimdi. Hadi İlayda.
Ana Kuzusu'nun iki sempatik yönetmen yardımcısıyla gerçekleştirdiğimiz söyleşi ve eğlenceli görüntülerle az sonra sizlerle olacağız.
Yani bizi izlemeye devam edin. <laughs>
Bu senin milli piyade tüfeğinle ilgili heyetin sonuçları. Bizzat kendim vermek istedim.
Yakın tarihimize, masum hayatlara ve bilinmeyenle sarmalanmış öykülere dokunan Sevda Kuşun Kanadında çarpıcı bölümlerle sürüyor. Sevda Kuşun Kanadında dizisinin birbirinden yetenekli senaristleri Oktay Berber, Serap Karataş ve Mustafa Burak Doğu ile gerçekleştirdiğimiz söyleşilerle az sonra sizlerleyiz.
Bana geçti Duygu.
Sana geçti mi?
<laughs>
Bana biraz fazla geldi ama.
Eyvah, eyvah, eyvah. Yolda kaldık. Evet, devam, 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 devam.
Yarışmada hem zorlu hem de keyifli anlar iç içe yaşanıyor.
İçine bırak. İlayda bırak onu da bırak. Bırak. Bu. Bırak. Bu. Tamam doğru.
Çok sevdiğimiz yarışmanın elbette bir de görmediğimiz tarafları var. Programın bu kadar iddialı ve kusursuz olması için çalışan kocaman ekip kamera arkasında harikalar yaratıyor. Bu hafta Ana Kuzusu'nun yetenekli, samimi ve eğlenceli ekibini yakından tanıyacağımızı söylemiştik. Mikrofonumuzu işini ve yarışmacılarını çok seven iki genç yeteneğe, yönetmen yardımcılarımıza uzatıyoruz.
Merhaba, ben Can Katakbulat. Ana Kuzusu setinde yönetmen yardımcılığı yapıyorum.
Merhaba, ben Murat Tunçalp. Ben de Ana Kuzusu setinde yönetmen yardımcılığı yapıyorum.
Yönetmen yardımcısı sette ne iş yapar?
Birçok görevi olur ama bizim setimizde hocayı yardımcı oluyoruz hocaya. İşte akış oluyor, akışa göre setuplar hazırlanıyor. Bu setupların kurulumuna yardım ediyoruz. Aynı zamanda koordinasyon da yapıyoruz işte hem teknik ekiple, hem yapım ekibiyle, hem editoryal ekiple, hem arasında hocayla arada yönetmenle aradaki bağlantıyı kuruyoruz.
Arkadaşımın söylediği her şeye katılıyorum.
Ekstra olarak da bir de kurguya ve rejiye de yardımcı oluyoruz.
2, 1, evet başladık.
Hanımlar, bugünkü göreviniz bavul yerleştirme. Bavul yerleştirmenin bildiğiniz gibi püf noktaları var.
Daha çok ne tür yardımlardan söz ediyoruz?
Ben video konusunda bir problem olduğunda veya bir şey çözülmesi gerektiğinde yardımcı olmaya çalışıyorum. Murat da hem kurguya, montaja hem yardımcı olmaya çalışıyor.
4 saniye açar mısın?
Şu açık, iki tanesi şeydi, yapılıydı. İki tane çorap yaptım.
Tamam, aç canım onları. Birazcık da
Set öncesi hazırlıklarda neler yapıyorsunuz?
Sabah 5.30-6 gibi falan kalkıyoruz zaten. Yani sabahımız genelde biraz zor başlıyor yani. Hani çünkü kalktığımızda hava hala karanlık oluyor. Biraz bir sıkıntı çıkıyor yani bizim için ama önemli değil. Sonra sete geliyoruz. Sette ufak bir kahvaltımız oluyor. Kahvaltı bittikten sonra hemen yarışmacı annelerimiz ve kızlarımız hazırlanıyor. Ondan sonra hangi segmenti çekeceksek, nerede çekeceksek o hazırlanıyor. Daha sonra hoca geldiği zaman da hemen kayda giriyoruz zaten.
Tam bu sırada geçen bölümde tanıştığımız ve çok sevdiğimiz saha editörü Ayşegül Hanım duruma müdahale ediyor ve saklanan sırları ortaya çıkarıyor.
Tamam.
Murat'cığım pardon. Murat, pardon. Kahvaltıdaki çikolata savaşlarınızı anlatabilir misiniz lütfen?
Şimdi kahvaltıdaki çikolata savaşlarını biz hani üçüncü bir tekil şahıs olarak burada anlatabiliriz. Çünkü onun bir başı var. Baki arkadaşımız, buradan kendisine sesleniyorum. Sadece çikolatayla da yetinmiyor aslında. Yumurta, peynir, işte ekmek, simit, salatalık, domates, biber ne varsa. Şimdi dün de benim bir ufak bir sürprizim oldu sete. Fıstık ezmesi getirdim. Ya ne kadar oldu? İşte 12 saat oldu. Fıstık ezmesi yok ortada şu anda. Yani çikolata savaşları şimdi yeni bir boyut kazanıyor. Bakalım göreceğiz neler olacak. Yani bir oylama yaparız diye düşünüyorum ben. Bu setten kim gidecek, kim kalacak.
bu araya mı? Tamam, süper.
Burada çok yoğun da çalışsalar görüyoruz ki ekip için ana kuzusu seti inanılmaz keyifli ve eğlenceli.
Tabii yani insanlarla iletişimimiz iyi, insanlar iyi. Senin söyleyeceğin bir şey var mı Cafer bu konuda?
Yani evet, biraz yoğun çalıştığımız bir gerçek. Çok erken kalkıyoruz. Bir de burada işimiz bitince bir de merkeze gidip orada işte görüntülerin aktarımına işte bir aksilik var mı yok mu orada bir koordinasyon sağladığımız için tabii biraz fazla çalışıyoruz ama şanslıyız ki
Bazı arkadaşlarımız direkt eve gidiyor bu setten. Buradan da kendilerine selam söylüyoruz.
Ama tabii set ortamı bayağı iyi. Şanslıyız yani bu konuda. Buradaki herkesle ilk defa tanıştım ben. Ama sanki yıllardır tanıyormuşuz gibi sıcak bir ortam oldu. Sağ olsun herkes birbirine iyi davranıyor, yakın davranıyor. Herkes birbirine, yani atıyorum herkesin bir görevi var, görevini yapıyor ama herkes birbirine yardımcı da oluyor bu sette. Öyle güzel böyle bir aile tadında bir set oluştu. Zaten evdeyiz. Bu ev sıcaklığı da geçti bize. İşte bunun avantajını kullandık. O yüzden mutsuz olmadık şimdiye kadar. Umarım böyle devam eder.
Damlama hikayesiyle beraber aldı.
Hı hı.
Onları detaylı bir şekilde yaz Rıza'ya.
Buraya yine yazdım tekrar.
Uyumlu bir ekip olduğunuz zaten çok belli.
Sanki uzun zamandır insanlar birbirini tanıyor, ilk işimiz değilmiş, berabermiş gibi bir ortam oldu.
Evet.
İşte avantaj tabii bu. En önemli şeylerden biri. Yani birçok şeyin üstünde geliyor o yüzden. Mutlu olduğumuz için herkes görüyorsunuz zaten işini iyi yapıyor. Mutlu, hızlı, aktif bir set.
Televizyonlardan gördüğümüz, bildiğimiz bir sima. Şimdi burada merak ettiğiniz şeyleri sormak istiyorum.
Son olarak izleyicilerimize ne söylemek isterdiniz?
Programımız yeni. Çok bölüm olmadı. Yaklaşık işte kaçıncı bölümdeyiz?
30.
O civardayız. Aynen. Hani yavaş yavaş ısındık. Buradaki ailelerle falan da hani yarışmacı olarak değil de sanki bizden biriymiş gibi oldular. Aramıza çabuk girdiler. Herkes çok sıcak olduğu için. Bayağı biz burada eğleniyoruz. Umarız onlar da izlerken eğleniyordur.
Arkadaşıma katılıyorum. Yok, şaka bir yana yani evet, yeni bir yarışma programıyız. İşin gerçeği aslında diğerlerinden de farklıyız. Çünkü hani izliyor, bilen biliyor. Genelde hep evlendirmeymiş, bilmem neymiş falan, hep böyle programlar. Ve biz kadim kültürünü anlatmaya çalıştık. Nedir ne değildir. İnsanlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Zaten ev arkadaşımın da dediği gibi burada bir aile ortamı oluştu. Hem yarışmacılarla hem set ekibiyle. Bizi izlemeye devam edin. <laughs>
Programın yönetmen yardımcıları Cankat Akpulat ve Murat Tunçalp'e çok teşekkür ediyoruz. Ana Kuzusu'nda büyük finale adım adım yaklaşan yarışmacılar ve yarışma evinde yaşanan gelişmelerle sizlerle olmaya devam edeceğiz.
Bugün bu evden bir anne kızımız.
Ana Kuzusu hafta içi her gün saat 14.30'da TRT 1'de.
Sevilen dizi izleyicilerini yakın tarihimizin bugüne dek bilinmeyen ve anlatılmayan taraflarıyla buluşturdu.
Tamam, geçti artık, sakin ol. Al iç şunu.
İmkansız aşklar, duygusal anlar, entrika ve aksiyonlarla kurulu hikayeyi ekrana getiren dizinin her bölümünden romantizm ve aşkın heyecan dolu dakikaları da eksik olmuyor.
Göz göre göre ölüme terk ettim onu Asım.
Evet, kameralı prova.
Bugün dizinin görmediğimiz kahramanları ve başrollerini tanıyacağız. Yazarken kimi sahnede duygulanan, kimi sahnede gülümseyen ama hemen her sahneye bütün sevgisini ve içtenliğini katan dizinin senaristleriyle söyleşimiz başlıyor. Dönem işi senaryosu yazmak çok zor olsa gerek.
Günümüz hikayeleri yazmaya göre işte zorlukları var. Ya bir kere sadık kalmamız gereken tarihsel gerçeklikler var. Buna uygun bir kurgu yapmak gerekiyor. Yani kurgunun insanların ilgisini çekmesini sağlarken tarihsel gerçekliği çok zedelemememiz lazım.
Bugünden o tarihe bakmak, 70'lere bakmak hakikaten daha zor. Çünkü ne bileyim en basitinden bir telefonun yokluğunda bile mesela kurgu yaparken bunu fark ediyorsunuz. İşte çoğu zaman telefonla arasın diyorsunuz ama hani o dönemi yaşayanlar çok iyi bilir. Hani bir yerde buluşmak için çoğu insanda şey bile yok. Hani telefon bile yok. Hani belli mekanlar veriliyor. Orada denk gelirseniz buluşabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz. Hani dolayısıyla tüm bunları yazarken aslında dönemin zorluklarını da anlıyorsunuz. Yani sosyal yaşantı anlamında da zorluklarını anlıyorsunuz.
Yalnız ben fark ettim arkadaşlar, sizde de şey var mı? Bizim oyuncularımız ya da ekranda böyle 4-5 yaş daha büyük göstermiyor mu?
<laughs> Dönemden.
Yani <laughs> bir de öyle bir zorluğu var. Büyük ihtimalle oyuncular bu zorluğu çekiyordur yani.
Dönemin atmosferi yoğunmuş abi, yaşlandırmış, adamları.
Yani Allah'tan aynen öyle.
Dönemin renkleri koyu yani.
Öyle bir şey de var. O oyuncular bizi ilgilendirmiyor. Arkadaşlar karşılaştığı zaman seyircilerimizle ya da şeyde tanıdıkları zaman büyük ihtimalle şununla karşılaşıyorlardı. Aa, daha genç görünüyorsunuz. Hani herkes 5 kilo fazla gösteriyorken biz de 5 yaş daha büyük gösteriyor. Olgun bir dönem ya, o yüzden herhalde böyle daha ağırlığı var.
Bu esprili, samimi ve sıcak üçlüye dizinin izleyicisiyle buluşmadan önceki halini, yani senaryo yazım aşamasını sorduk.
Öncelikle hikaye için hep birlikte toplanıyoruz. 2-3 gün hikayeyi konuşuyoruz. Daha sonra tretman aşamasına geçiyoruz. Tretmanları yaptıktan sonra sahneleri bölüşüyoruz. Ve bittikten sonra, yazılması bittikten sonra, diyaloglandırıldıktan sonra da Oktay Bey'e son okuma için gönderiyoruz.
Oktay Bey, bu son okuma dediğiniz aşamadan da biraz bahseder misiniz?
İşte en sıkıcı şey o son okuma kısmı. Arkadaşlar o görevi bana vermek suretiyle o şeyden kurtulmuş oldular. Ama ben de son okuma yaptıktan sonra ya şu sahneyi böyle mi yapsak, şunu şöyle mi kurtarsak, buraya buraya mı dönsek diye yapıyoruz ama daha çok revize dediğimiz, yani çünkü biz 5 kişiyiz ekip olarak senaryo grubunda. Alp Emre Oduncu arkadaşımız da var. Aynı zamanda Serkan Birlik. Beşli yapı olduğu için sahneleri paylaştığımızdan dolayı geldiği zaman bazen hani tekrar düşen cümleler olabilir. Ya da işte sahneyi kurduğumuzda mizansende benzerlik olabilir. Ya da bir hani ufak tefek şeyler oluyor. Onları yapıyoruz. Yani son okuma dediğimiz şey de biraz bu.
Tamam, Cüneyt'ciğim gerek kalmadı düzeltmeye.
Oyuncu değişikliği sürecinde senaristler ne tür zorluklarla karşılaşıyor?
Başrollerin gidiyor olması bir de sadece onlar gidiyor olmuyor. Çünkü onların bir evleri var, arkadaşları var, hayatları var. Onları da etkiliyor. Hani dolayısıyla bunu tümden bir sallanma gibi düşünebiliriz aslında. Yani hikaye bambaşka bir şeye dönüşüyor. Hani bu biraz Rubik küpü gibi bir şey ya. Hani sürekli bir yere evirip çevirebilirsiniz. Ama şimdi seyirci kahramanla hikayeyi takibe alışık. Şimdi kahramanlarınız gittiği zaman artık diğerlerinin de izlenilebilir olma durumları biraz zayıflıyor. Hani onlar gittiği için. Hani dolayısıyla yan karakterlerin de etkileniyor ve yeni kahramanlar geldiği zaman onları sevdirmek, seyirciye empati kurmalarını sağlamak. Hani bu mesela başlı başına daha zor bir iş.
Herkesi de öldürmedik o kadar ya. <laughs> Kaç kişi öldü? <laughs> Bir miktar kişi tabii bir zayiatımız var. Zorunlu olanlar var. Planlı olanlar var. Ama hani mesela Halit'i de gönderdik Mısır'a yurt dışında eğitim alması için.
Evet.
O da daha farklı, artık öldürmeyelim diye olan bir şeydi o.
Öyle <laughs> öldürmeye tövbe ettik.
Öldürmeyelim başka bir şey. Biz <laughs> evet biz ya zaten şöyle durumlar da oluyor.
Başları bırak.
Ya diyelim ki arkadaşlarla yolda yürürken çok sık başımıza gelen durumlardan biri. Konuşuyoruz ya işte şunu şöyle yapalım mesela işte Arif'i şöyle öldürelim. Tuma'yı böyle öldürürüz şey yaparız. Şimdi sıkıntılı bir dönemde
Yani bir iki defa cinayet şubeye ifade vermek zorunda kalıyorduk az kalsın.
<laughs> aynen öyle. Bu sefer
Bir de Game of Thrones yapınca iyi, bir de biz yapınca mı kötü yani, onu sormak lazım.
bizim dizi Sevda Kuş'un Kanadındaki başrol karakterlerin ölmesi daha çok Game of Thrones'la karşılaştırılıyor haklı olarak ama biz sanırım bir tık öndeyiz şu an itibariyle.
Yani bizde daha dirilen olmadı ama onlar daha önde.
Bu <laughs> bizde <laughs> aynen öyle.
Bizde ölenlerden dirilen yok şu ana kadar.
Bizdekiler öldü gerçekten, onları öyle bilebilirsiniz.
Ama dizi her şeye açık yani, biz belli olmaz yani.
Değil mi? Sürpriz şeyi bırakalım seyirciye. Her an her şey olabilir. <laughs>
Hazır. Biraz dinleme alın tabii başlarında.
Tamam, kızlar Üsküdar'a geçmesi gerekiyordu, oradan verelim.
Buyurun.
Sevda Kuş'un Kanadında dizisi için sürprizli ve şaşırtıcı bir dizi diyebilir miyiz Mustafa Bey?
Bir şekilde finalleri cazip hale getirmek için sürpriz sonlar bulmaya çalışıyoruz.
Ama artık Türk seyircisi de zeki ya. Hani sizin seyirci burada şaşa kalır dediğiniz <laughs> sürprizlerin çoğunluğu ya kesin öyle olacak diye böyle seyirci rahat bir şekilde bekliyor yani. O yüzden seyirciyi şaşırtmak zor.
Ama şeyde işte bunu kırdık bu dizide.
Ne yaptık mesela?
Ya başrol ölmez canım.
Ha bu arada başrolü öldürmenin öyle bir faydası oldu tabii.
Tehlikeli olan kısım şu, seyircide artık gerilim yaşıyorlar. Birisini özellikle başrole silahı doğrultup final yaptığınız zaman çok rahat artık. Çay koy içelim diyor evdekilere. Hanım bir çay koy bir şey olmaz, başrol ölmez diyor mesela. Şimdi bizde öyle değiller, tedirginler. Sakın öldürmeyin mesajları geliyor mesela. Neden? Çünkü artık silah dayadığımız zaman bizim için de o anlamda keyifli, rahat. Ya silahı verelim mesela Ömer'e uzatalım, ne olacak? Zaten herkes ölebilir düşüncesini taşıyor. O açıdan iyi. Yani şaşırtması dizinin kendi rutini olmaya başladı.
O heyecan verici ve gerilimli aksiyon sahneleri kimin kaleminden çıkıyor acaba?
Son dönemin en soğuk kışını yaşıyoruz herhalde. Tutup da biz bunu şu yazıyor, bu yazıyor kendi aramızda söyleyip ifşa <laughs> edecek durumda değiliz. O oyuncuların yoksa evet demek ki bu yazıyor, buna yürümemiz lazım <laughs> diyecekleri için bu soruya kesinlikle cevap vermeyeceğimizi ilan ediyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet, katılıyorum.
Kesinlikle evet. Biz sadece sobalı odalarda geçen sahneler yazıyoruz.
Başka yerde olsak
Çoğunluk diğerlerini yapımcılar ayarlıyor. Bizimle bir alakası yok yani.
Anlaşılan senaristler oyuncularla aralarını bozmak istemiyor. Biz de bu yüzden esprili ekibin üzerine gitmiyoruz.
Her senedin vadesi dolar, ödenir ya kanla ya parayla.
Sevda Kuş'un Kanadında yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de TRT 1'de.